Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, bugün e, Assos'tayız. Assos ören yerindeyiz. Ben buraya daha önceden gittim. Şimdi sizinle beraber gezeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Hemen ilerleyelim, yavaştan bir şekilde ilerleyelim. Ee, dediğim gibi bence zaten e, Çanakkale, yani zaten hepimizin, her Türk gencinin bence görmesi gereken bir yer. Ama onun dışında zaten Çanakkale çok güzel bir şehir. Yaşantısı olsun, ne bileyim şehir yapısı, şehrin denizle birleştiği yer, şehir düzenlemesi, parklar. Yani ben çok beğendim Çanakkale açıkçası, bilmiyorum. Onun dışında bence çok önemli, kesinlikle gidilmesi gereken yerlerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Kusura bakmayın, kayıtta bir sorun çıktığı için kayıt üzerinden, yani ekran kaydını almışım, kendi kaydım yapmamış telefon. Gene bilirsiniz bizde çok oluyor bu sorun. Ee, <laughs> o yüzden şimdi çekim kaydının üzerinden size yine anlatacağım. Burası neydi? Sarnıçlardı. Şimdi ilerliyoruz. Bu şeyde ilerlemede bir sorun var. İlerlemeyi hep yandan yapmanız gerekiyor. Normalde isterseniz normal yoldan direkt yürümeniz gerekebiliyor. Yani diğer alanda kendiniz geçmeniz gerekiyor. Ama e, bu şeyde Assos'ta her türlü yan taraftan, yandan seçeneklerden ilerleyebiliyorsunuz diğer kısma, diğer bölüme. Şimdi böyle bir etrafı yapıyorum. İşte bu minyatür hali böyle normalde. İşte bu kadar kalmış. <laughs> Şimdi videoyu izleyeceğiz büyük ihtimalle. Evet. Video. Video çekimleri gerçekten çok kaliteli yapmışlar. Çok güzel. Aa, burada bak güneş detayı varmış. Akşam üzeri çekimini yapmışlar. Harika olmuş. Bayağı güzel. Evet, ilerleyelim arkadaşlar. Bayrağımız orada. Evet, şimdi herkesin fotoğraf çekindiği yere gideceğiz galiba. Evet, bak herkes fotoğraf çekindiği yer. Dur be abi, dur dur. <laughs> Şu üç tane var ya büyük, orada çekiniyorlar. Arkası da şu an işte orayı gösterdim. Orada fotoğraf çekinebiliyorsunuz. Biz bir etrafını dolaşalım. Sonra şey yapalım. Karşıda da şey var arkadaşlar ya. Bu Yunanistan'ın bir dağı var. Hatta burada zaten telefonunuzun hattı değişiyor. Böyle bir saçma bir şey oluyor. Olur ya böyle yakınlaştığında. M ile başlıyordu da adanın ismi. Midilli mi? Mi, mi, Mele, başka bir şey adı mı? Yani şu karşıdaki ada şey. Yunanistan arkadaşlar.
Daha doğrusu yani Yunanistan'ın bana, bana öyle demişlerdi. Yanlış biliyor da olabilirim. Şimdi sizi yanlış bilgilendirmeyeyim arkadaşlar. Siz gene bir internetten bakın. Sanki o zaman oraya gittiğimde orası Yunanistan'ın, işte o yüzden değişiyor. Telefon hattımız öyle bir şey demişti sanki bana biri. Ama ben de gidip teyit etmedim yani. Hani o yüzden size de yanlış bilgi vermek istemiyorum. Siz gene bir bakın. Buralarda hep oturduk arkadaşlar. Burada yedik, içtik, meyve suyu falan, şu ağacın altında falan efsane gidiyor. Yani gölge, şu gölgesine oturuyorsunuz mis gibi. İleride de var bir tane öyle ağaç. Şunun üzeri var ya, şu şey olan yer. Orada da böyle şey yaptık. Üstünde yürüdük. Orayı şimdi anlatacağım da. İşte böyle kayıt üzerinde anlatınca da biraz şey oluyor. Yani orada çünkü farklı bir cümleler kuruyorum. Burada farklı cümleler kuruyorum. Kusura bakmayın o konuda arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yine telefonun azizliği. Ya bazen böyle anlamadığım şekilde durduruyor yani telefon çekimi. Ben de bilmiyorum yani öyle. Kafası esiyorsa öyle durdurabiliyor. İlk başta şey dedim, hani hafızadan dolayı mı? Hafızadan dolayı da değil yani, bazen öyle durduruyor yani. Kafası estikçe durduruyor. Bu arada manzara harika ya arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Deniz, da, ada, güneş. Çok güzel bir yer gerçekten tepede. Şimdi şeyi göstereceğim size. Şeyi anlatıyorum. Ee, şunun üzerinde yürümüştük biz. Normalde bu o zamanlar yani tehlikeli bir şey diye geçiyor yani, orada tehlikeli diye, ama biz dedik hani güzel, daha güzel fotoğraf çekmek için onun üzerinde yürüyelim. Benim ayaklarım titreye titreye böyle yürüdüm üstünde. Sırf güzel fotoğraf çekeceğim diye. Ama düzenleme yapılmış, böyle sarılmış şu aşağı taraf. Yani en fazla düştüğünüz mü galiba bir yeriniz kırılır yani, ölmezsiniz, onu söyleyeyim. Gibime geliyor. Yani siz bence yine denemeyin de ben şimdi bir bunu uygun gösteren bir insanmış gibi gözükmeyeyim. Tehlikeli arkadaşlar, yapmayın. <laughs> Şu an şeyi anlatıyorum işte. Bunun etrafında <laughs> yürüyoruz. Tam o köşesine gidince, e, heh, bak şu an az önce mouse'u gösterdim. Tam o köşeye gidince oradan manyak bir görüntü oluşuyor. Ama siz gene de denemeyin. Evet, şimdi nereye gideceğiz? Ha. Atina'dan Batı Nekropolis'e. Bas abi, hemen panoramik şeyimizi bir izleriz kesin. Hemen videomuzu izleyelim. Burada mı ne bir yerde çok güzel bir çekim var ya. Bakın şu görüntü harika. Güneş şey yapıyor. Güzel olmuş. Şuradan. Evet, şimdi gezmeye devam edelim. Haydi bakalım. Nereye gideceğiz? Kendimiz gidelim dedim de şimdi yandan basacağım, direkt oraya ışınlanacağız. <laughs> Agora, Batı Kapısı. Arkadaşlar gene bu arada hatırlatmış olayım oraya gidene kadar. Batı Kapısı'nı görüyorsunuz. Burası Batı Kapısı. Haftaya finallerim başlamıyor ama işte finallere çalışmaya başlayacağım. Ondan sonra haftada da finaller var. Bu arada yine videoda bir aksama olabilir. Ee, aksama oldu zaten telafisini yapıyoruz dediğim gibi. Artık yavaş yavaş da yani inşallah böyle şey yaparız. Finalleri böyle atlatırız. Sağlam gezi planları bizi bekliyor. <laughs> Efsane gezeceğiz. Harika planlarımız var. Bakalım. Yani işte şu korona morona bizi bitirdi ya. Bakalım ya. Korona gerçekten işimizi bitirdi ama devam ettik. Biz gezimize sanal da olsa devam ettik. Şimdi sanalı bırakıp artık yine o keşfet videolarımıza devam edeceğiz. Onun da haberini vermiş olayım. Zaten hep haberini veriyordum ama artık yakınlaştıkça bendeki heyecan da arttı. Bakalım. Şöyle. Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, arkada bizim dondurucu çalışıyor. <laughs> Oradan bir ses geliyor olabilir. O yüzden hepinizden özür diliyorum. Artık o kadar çok çalışıyor ki benim kulak alışmış. Şimdi bu tık diye kapanınca aha yine başladı galiba. Yok, başlamadı. O kadar çok çalışıyor ki artık hani benim kulağım alışmış. Kusura bakmayın, büyük ihtimal videoya yansıyacak. İnşallah yansımaz da. Yansır gibime geliyor. Burada panorama yaptık ya. Burada yaptık diye yapmadık diye hatırlıyorum ama. Heh. Agora'daydık. Batı Kilisesi'ne şimdi de geldik. Batı Kilisesi'nde güzel böyle manzarayı, böyle yollardan yürüyoruz ya arkadaşlar. Böyle bir yakınlaşmıyor köşeye doğru. Burada yakınlaşan bir ok var. Bakın şimdi gösterecek oku. Burada değil. Bir dakika, şimdi ilerleyecek. Etrafı gösteriyorum şu an. <laughs> Bakın şeye doğru bak şimdi. Heh. Böyle bir ok yok. Hep böyle devam ediyor. Hiç bizi yakınlaştırmıyor manzaraya. Böyle biraz daha manzaraya yakından görmemiz iyi oldu. Yakınlaştırınca oluyoruz normalde. Yani bunun gibi yakınlaştırdığımızda oluyor. Ama o zaman da piksel oluyor. Hani böyle yakından görmek daha güzel olacak. Hemen dönüyoruz arkamıza ve şuraya bakın abi. Abi şuraya bakın. Ya harika bir görüntü var ya. Şu an gerçekten hani oraya da gittim ya. Harbiden şu an gerçekten orada gibi de hissediyorum yani. Bir daha gitmişim gibi hissediyorum. Çok güzel ya. Deniz çarşaf gibi böyle. Harika. Şu an bakıyoruz dereceye. Batı Kilisesi'nden sonra zaten tiyatro bizi bekliyor.
Tiyatroya doğru gidelim arkadaşlar. Haydi tiyatro. Hemen bir yine videomuz var. İlkten bir etrafa bakarız. Şöyle bir bakalım, bir şey var mı? Yok, hemen videoya geçelim. Şimdi dalacağız içeriye doğru. Burada galiba hani tiyatronun ortasına gelmemiz için böyle bir şöyle bir güzel bir panorama yapalım arkadaşlar. Şöyle bir dönelim. Hem tiyatronun ortasında olma hissi hem de manzaramıza şöyle bir bakalım. Ben de sizinle birlikte. <laughs> Çok güzel ya. Harika. Kesinlikle dediğim gibi Çanakkale'yi her türlü gidin arkadaşlar. Bir şekilde yolunu bulun, Çanakkale'ye gidin yani. Gerçekten mükemmel. Şimdi tepeden de bir panorama yapalım. Ondan sonra yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Harbiden çok dinginlik ya. Böyle çayla falan keşke şey yapsaymışım ya. Hani çekimi keşke bir çay alıp yanıma öyle yapsaydım yani, harika. Bir de bu Çan- Assos'un çekimleri çok şey olmuş ya. Baya bana ne bileyim sanki diğerlerinden daha kaliteli gibi geldi, bilmiyorum. Belki de öyle gözüme gelmişti. Hani aydınlık diye ikide bir güneş. Güneş olduğundan da gelmiş olabilir ama sanki öyle değil yani. Evet, yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Evet, geldik. Şimdi de kendiniz olduğunuz, an yaşadığınız ve en önemlisi de gülümsediğiniz bir hayatla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.